Yukarıda verilen dairelerin içine aşağıdaki kurallara göre A, B, C, D doğal sayıları yazılacaktır. Her sayının iki farklı asal çarpanı vardır. İki farklı asal çarpanı diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Çarpanı demiyor. Bunu çok karıştırdığınızı biliyorum. Çarpan başka bir şey. Asal çarpan başka bir şey arkadaşlar. Birbirine değen daireler içine yazılan sayılar aralarında asal olacak. Birbirine değenler. Mesela A ile C, A ile B aralarında asal olacak. Ne demek bu? Ortak asal çarpanı olmayacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani A'da kullandığınız iki farklı asal çarpanı gidip de C'de kullanamayacaksınız arkadaşlar. Ya da B'de kullanamayacaksınız. Ama B ile C birbirine değmiyor. A ile D birbirine değmiyor. Bunu da hesaba katacağız. Her dairedeki sayı da birbirinden farklıdır demiş arkadaşlar. Şimdi başlayalım sorumuza. Ekranımızı temizleyelim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar hemen asal sayıları benim tavsiyem size bu tür sorularda kullanacağınız asal sayı kullanacaksınız ya. Niye her sayının iki farklı asal çarpanı var? Bir yazın arkadaşlar. Yani aklınızda duracağını gözünüzün önünde dursun. Soruya başlamadan önce iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi diye işte yazın birkaç tanesini, lazım olunca tekrar devam edersiniz. Şimdi en küçük diyor ya, biz hemen buraya ne yazasımız geliyor? iki ile üç yazasımız geliyor değil mi arkadaşlar? En küçüklerini buraya verdik. <clears throat> Ama bunu yapmayacağız arkadaşlar. Eğer biz iki ile üçü buraya verirsek biz B'ye ve C'ye iki ya da üç kullanamıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü niye? Ortak asal çarpan olmayacak. Aralarında asal olacak. Aralarında asallık ne demek? Birden başka hiçbir sayıyı ortak bölünememeleri demek arkadaşlar. Ortak asal çarpanlarının olmaması demek. Yani üçü düşünmeyelim. üçü buraya verelim arkadaşlar hemen. C'ye ve B'ye hemen koyalım. Hatta ekranı biraz da <clears throat> şöyle temizleyeyim ekranı. Kafanız karışmasın. Evet. Şimdi hemen buraya demin üçü iptal ettik. üçü C'ye ve B'ye verdik arkadaşlar. Aklımızdayken. Çünkü B ve C birbirine değmiyor. Şimdi üçün yanına bu ikinin yanı bir dursun. üçün yanına ne vereceğiz arkadaşlar? Sıradaki küçük yani beşi. C'nin yanına ne vereceğiz? yediyi vereceğiz arkadaşlar. ikinin yanına bakın iki, üç, beş ve yediyi kullandık. D'ye de üç ve beş veremeyiz. üç ve yedi veremeyiz ama iki vereceğiz. <clears throat> A ile D birbirine değmiyor.
Şimdi buraya ister on bir yazın, ister on üç yazın. D'ye de fark etmiyor zaten. iki çarpı on bir, iki çarpı on üç gelecek. Yani ne yapmaya çalıştığımı anladınız herhalde. Büyük sayılarla büyük sayıları çarptırmamaya çalıştım. Bak on biri ikinin yanına, on üçü ikinin yanına yazdık. üç ile beşi çarptık arkadaşlar. Burada da hem de neyi tes-, tespit, ispat etmiş olduk? Çarpımda sayılar birbirine yaklaştıkça ne oldu? Sonucun artacağını görmüş olduk arkadaşlar. O yüzden biz bir küçük bir büyük, küçük de büyüğü çarptırmayı tercih ettik. Şimdi bakalım. yirmi iki, on beş, yirmi bir ve yirmi altı oldu sayılarımız. En az da bu şekilde olur. yirmi iki, yirmi bir daha kırk üç, on beş daha elli sekiz, yirmi altı daha seksen dört arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Tekrar söylüyorum. Bu tür sorularda hemen el alışkanlığı iki ile üçü yazıyorsunuz A'ya. Sonra işte buraya mecbur iki ile üçü veremediğiniz için bir de şey var tabii, her dairedeki sayı birbirinden farklı olduğu için aynı sayıları kullanamıyoruz. Yani dört sayının da birbirinden farklı olması lazım. iki, üç buraya beş, yedi kalıyor. E buraya mesela şimdi iki, üç kullanamadığın için beşi vereceksin. E beş, yedi ile aynı olmadığı için sıradaki on biri vereceksiniz. Yani buraya da mesela ikiyi vereceksiniz. E, üç ile iki, üç veremezsin. Mecbur iki ile beşi vereceksiniz. Yaptığınız zaman daha büyük çıkacak arkadaşlar. Bakın ta buradan elli beş geldi zaten. Buradan otuz beş geldi. İkisini toplayınca doksan ediyor. Sayı daha büyük çıktı. Bir daha bunlar var. Yani arkadaşlar burada şey, ilk anlattığım sorunun başındaki şeye lütfen dikkat edelim.